Evet, güne başlıyoruz. Bu hafta bu pazar günü ilk sohbetimiz geçtiğimiz haftalardan da anımsayacaksınız. Birikim Okulları Genel Müdürü Ömer Faruk Yelkenci, kendisiyle ne konuşmuştuk? Bir anımsatalım size. Yavaş yavaş hayatımızdan çıkış yapmakta olan bazı görgü kurallarının çocukların yaşamına tekrar yerleştirilmesi üzerine uyguladıkları bir programdan bahsetmiştik. Şimdi bugünlerde hepiniz hem ekranlarda hem kendi evinizde eminim bu iletişim dili, iletişim becerisi, iletişim terbiyesi üzerine konuşuyor ve bazı şeyler izliyorsunuz. Başlamadan evvel programa birazcık da dert yandım size ama <laughs> gerçekten tam da zamanı aslında. Şu anda bütün Türkiye'de bir direniş dilinden bahsediyorlar gençler.
Hı hı. Evet.
Öbür taraftan da kendimizi sorguluyoruz. Annem baba olarak, medya mensubu olarak, onlardan birkaç kuşak ya da bir kuşak önde bir birey olarak biz iletişim dilini bastırdık mı acaba? O yüzden mi böyle büyük bir isyan görünümü halinde gençler itiraz ediyorlar, isyan ediyorlar, dile getirmeye çalışıyorlar? Siz bu birinci sınıflara bunu nasıl izah edersiniz, nasıl anlatırsınız, nasıl başlar sizde iletişimin adabı?
Evet. Öncelikle size iyi yayınlar diliyorum. Seyircilerimize de günaydınlar diyoruz.
Evet.
Şimdi aslında sadece kaybettiğimiz adab-ı muaşeret eğitimi veya adab-ı muaşeret kuralları dediğimiz şey bizim kaybettiğimiz hazinemiz. Bizim derdimiz bu hazineyi tekrar bulup gençlerimizin gündemine, çocuklarımızın gündemine getirmek. İşte sadece kaybettiğimiz bu anlamda iletişim dili değil. Genel anlamda kaybettiğimiz kocaman bir hazineden bahsediyoruz. Ve bunun yanında kaybettiğimiz kendi dilimiz, yani Türkçeyi kaybettik biz. Biz şöyle bir şey diyoruz, çocuklarımız iki dili mutlaka çok iyi bir şekilde öğrenmeliler. Bunlardan birincisi ana dilimiz, Türkçemiz. Yahya Kemal'in söylediği gibi ağzımızda annemizin sütü, ana dilimiz. İkincisi de evrenin dili matematik. Bu iki dili çocuklar mutlaka öğrenmeli.
Evet.
Galile der ki evrenin dili matematiktir, onu bilmezseniz evreni anlayamazsınız. Şimdi tabii onu bir tarafa bırakacak olursak, eğer siz sınav başarısına endeksli bir eğitim sistemi koyarsanız ortaya ve bunun üzerinden eğitimi yapılandırırsanız ve bu sınav da çoktan seçmeli sınav ise o zaman çocuğa dilinizi öğretemezsiniz. Test nasıl çözülür, nasıl hızlı çözülür bunu anlatırsınız. Fakat Dilini öğrenemez çocuk. Çocuklarımız yazı yazmayı bilmiyorlar. Yani burada şöyle bir haksızlık yapmayalım. İşte bu hükümetin suçu veya önceki hükümetin suçu şeklinde algılanmaması gerekir. Bu bizim milli eğitim politikamızın problemi. Öteden beri gelen bir problem. Evet, üst kurumları öğrenci seçmede problemler yaşanıyor. Kalabalık bir nüfusumuz var, kalabalık öğrenci nüfusumuz var. 17 milyon öğrenci nüfusu var Türkiye'de. Bunları üst kurumlara geçirmemiz gerekiyor. Ama burada çoktan seçmeli sınava odakladınız mı bunu? O zaman Türkçemizi bir tarafa itiyoruz. Çünkü orada çocuk yazı yazmıyor. Orada çocuk üretmiyor. Hayal gücünü kullanmıyor. Dolayısıyla hem konuşmayı unutuyor çocuklarımız. Kelime hazineleri gittikçe daralıyor nesillerin. Hem de yazı yazmayı unutuyorlar. Şimdi kimler, aslında burada şöyle bir psikolojik boyut var. Kendini ifade edemeyen insanlar saldırganlaşır. Eğer kendisini ifade edemezse zaten bu bütün televizyon medyadaki tartışmalara bakın, işte sokaktaki tartışmalara bakın. Ne zaman tıkanıyor, kendini ifade edemeyecek duruma geliyor, o zaman saldırganlaşıyor insanlar. Şimdi dolayısıyla o Türkçeyi de öğrenemeyen, kelime dağarcığı, kavram dağarcığı az olan nesiller bu sefer birbirleriyle de, etrafıyla da, dünyayla da, insanlarla da hiçbir şekilde iletişim kuramıyorlar. Şimdi bir de buna şey eklendi. İşte iletişim dediğiniz, hani eskiden bizim sohbet adabı dediğimiz, işte şimdi iletişim denilen dediğimiz, yani sohbet demeyi ben tercih ediyorum. Çünkü sohbetin içinde bir de muhabbet boyutu var. Yani gönle değen bir boyutu var sohbetin. İletişim karşılıklı alışverişi ifade ediyor. Sohbet adabına baktığımız zaman bunun içine bir de teknoloji girdi şimdi. Yani teknolojiyle de sohbet ediyoruz. Teknolojiyle de iletişim kuruyoruz. Bunlar işte akıllı telefonlar. Bunlar internet mecra üzerinden sosyal medya denilen işte Facebook ve Twitter tarzındaki mecralar. İşte geçen programda sizin söylediğiniz e-posta, işte mail göndermeler vesaire. Ha, bütün bunların birdenbire karşımıza çıktı bunlar. Yani aslında eğitim öngörmeli. Yani ne geliyor? Ne olur bunun sonucunda?
Sözünüzü kesiyorum. Şu anda tabii gözlemlediğimiz şeylerden bir tanesi de şu ki bu dile yetişemediğimiz gibi, yeni dile yetişemediğimiz gibi yeni dili okuyamıyoruz da. Özellikle iletişim hocaları, uluslararası ilişkiler uzmanları ve hepsi gelişen teknolojiyle birlikte gençlerin oluşturmuş olduğu kısa, mizahi, kızgın dilin Büyükler tarafından, yöneticiler tarafından, yönetim birimleri tarafından okunamadığının altını çiziyorlar.
Evet.
Yani bu dili bilmiyoruz diye.
Evet.
Dolayısıyla aslında çok önemli bir şey başlatmanız gerekiyor belki şu anda. Çocuklar bu dili nasıl kullanmalı? Bilgisayarı nasıl kullanmalı? Dijital ortamı nasıl kullanmalı? Bu anlamda miniklere bir ders veriliyor mu?
Tabii ki şimdi bilişim teknolojileri dersi diye bir ders var. Seçmeliydi, tekrar zorunlu hale getirildi. Bu ders kapsamında ya da genel anlamda yaptığımız bütün etkinliklerde, hani hatırlarsanız şöyle bir şey söylemiştik. İşte bu örtük öğrenme şekliyle, yani örtük bir şekilde sosyal öğrenme yoluyla yapıyoruz bunları diye. Yani çocuklarımızı çeşitli etkinliklerde teknolojiyi kullanmalarını istiyoruz onlardan. İşte bu teknolojiyi kullanırken nasıl kullanılması gerektiğini öğretmenlerimiz onlara anlatıyorlar. Ama biz şundan taviz, yani o noktada kesin kararlıyız. Yani Türkçeyi tam kullanması gerekir. Kısaltmaması gerekir. Ama bu onları anlama gayretinden kaçmamız anlamına gelmiyor. Yani evet, onlar bir dil, siz onlara bir dil oluşturmazsanız, bir öğretmezseniz, insanlar zaten dillerini böyle oluşturdular. Kendi dillerini, kendi iletişim araçlarını mutlaka kuracaklardır. Ama biz Türkçenin doğru kullanılmasından taviz vermememiz gerekiyor. Bütün Türkiye'deki eğitimciler olarak, medya olarak ya da sosyal medyada ya da işte sanal ortamda iletişim yaparken orayı kullanırken mesela İclal Aydın buna dikkat etmeli. Çünkü takip ediliyorsa bir konuda veya bu tarz konularda lider olarak görülüyorsa, örnek alınıyorsa İclal Aydın dikkat etmek durumunda. İşte bütün sanatçılar, bütün fikir adamları dikkat etmek durumunda. Biz özellikle öğrencilerimize bu yanlışlar üzerinden
Doğruyu öneriyorsunuz.
doğruyu gösteriyoruz. Çünkü o kadar çok yanlış yapılıyor ki. Ama tek başımıza da böyle bir dil oluşturma şansımız yok. Herkes aynı anda Türkçe'ye sahip çıkarsa, dili doğru kullanmayı sağlarsa, medyada dahil bu. Çünkü medya çok etkili. Böylece bir sonuca ulaşabiliriz. Çünkü şöyle bir yazı yazmıştım. Yarın bizi daha büyük bir tehlike bekliyor. Bugün olan olaylarla güncele bağlarsak işi, bugün olan olaylardaki kontrolsüzlüklerin ya da hoşumuza gitmeyen tarafların geçtiğimiz yıllardaki, 10 yıllardaki eğitim süreçlerinden kaynaklandığını rahatlıkla söyleyebiliriz.
Evet.
Yalnız 2005'ten itibaren yeni bir nesil geliyor. Bu nesil nedir?
Yani şimdi insanlar genelde işte dijital nesilden bahsediyorlar.
Evet.
Ama bunun üzerine bir de şunu eklememiz gerekiyor. Türkiye'de bir paradigma, eğitimde bir paradigma değişikliği oldu 2005'te. Daha önce davranışçı eğitim modeli üzerine şekillenen müfredatımız 2005'ten itibaren yapılandırmacı yaklaşım üzerine oturtuldu.
Nasıl yani? Bize çok kısaca açıklayabilir misiniz?
Çok kısaca şöyle, davranışçı yaklaşımda neyin nasıl yapılması gerektiği öğretilir.
Hı hı.
Yapılandırmacı yaklaşımda yol gösterilir, çocuk kendi bulur.
Kendisi açık.
Kendisi bulur, dayatılmaz ve bu üst düzey düşünme becerileri dediğimiz, işte sorgulama, eleştirel düşünme, problem çözme, problem oluşturma gibi becerileri geliştirir. Yani bu çocuklar çok daha iyi hayal edici. 2005'ten itibaren birinci sınıfta başlayan, 2005'te 1'e başlayan bu nesil çok daha iyi hayal edecekler. Çok daha iyi sorgulayacaklar. Çok daha iyi donanımları olacak. Ve biz bugünkü donanımlarımızla ya da geçmişten edindiğimiz donanımlarımızla o donanımlara karşı o donanımları anlayan, o donanımların ürettiklerini anlayamayacağız. Dolayısıyla onları anlayamayacağız. Yani çok basit, beni niye bugünkü olaylara baktığımızda en büyük problem ne? Bizi niye anlamıyorlar? Biz çok basit bir şey söylüyoruz.
Sesimi duyuramıyorum.
Evet, yani bu neden anlaşılmıyoruz? Neden anlaşılmıyorlar? Çünkü bizim dünyamız farklı, onların dünyası farklı. Bizim dilimiz farklı, onların dili farklı. Ama yapılandırmacı yaklaşımla yetişen o üst düzey düşünme becerilerini, üst düzey duyuş becerilerini edinmiş olan nesille aramızda dağlar kadar fark olacak.
Şimdi anladığım şey şu, bu yapılandırmacı eğitim modeliyle birlikte seçme özgürlüğü, davranışını seçme özgürlüğü veriyor.
Evet. Kesinlikle. Evet.
Sonuçta üzerinde durduğumuz şey şu, bugün Twitter gibi, Instagram gibi, Facebook gibi binlerce tanımadığı takipçisiyle bir iletişim kuran insan modeli var artık.
Evet.
Her biri aslında bir lider neredeyse bu takipçileriyle.
Evet.
Dolayısıyla şu anda sözünü ettiğimiz seçilmiş davranış modelini onların da uygulaması gerekiyor diye düşünüyorum. Yani belki de dijital ortamın gidişatı kendi adab muaşeret kurallarını da yaratacak. Yani şu sohbette bunun bir parçası.
Kendi kurallarını, evet, kendi kurallarını oluşturuyor, doğru.
O zaman şunu söyleyebiliriz, dünden beri altını çiziyorum. Sağduyulu olmak bu terbiye kurallarından bir tanesi olsa gerek bunu kullanırken. Bir haberin doğruluk payını araştırmadan on binlerle ya da binlerle paylaşmak yine bir başka hataya neden olacağı için herhalde bu dijital ortamdaki birinci kural dikkat ve sağduyu diyoruz.
Evet, çok önemli anlamak.
Yani bunu anlamayı ekleyelim. Yani zaten sağduyulu olmayı başarabilmeniz için karşınızdakini anlama, iletişim ortamında anlama çabası içinde olmanız gerekir. Şimdi aslında burada benim bu hareketin en önemsediğim, yani bugünkü olan olayların en önemsediğim tarafı tam da sizin bu söylediğiniz konuyla çok direkt ilgili diye düşünüyorum. Muhalefetin başaramadığı, mesela yapılan bazı yanlışların üzerinden gitmektense hala eski ezberler üzerinden, söylem üzerinden, işte bazı şeyleri aman elden gidiyor tarzı üzerinden konu muhalefet yapılmaya çalışıldığı için.
Tarz, söylem üzerinden.
Şimdi aslında bunlar, bu gençler şunu öğrettiler. Muhalefet öyle yapılmaz, böyle yapılır. Yani bu tarafını çok önemsiyorum. Nasıl yapılır? Planda olmayan bir şekilde siz burada bir düzenleme yapıyorsunuz. Şimdi bu tarz çok örnekler var. Lütfen muhalefet bunları ön plana çıkartsın diyor aslında. Muhalefet.
Yeni dilin oluşumu birazcık da böyle başlıyor aslında, değil mi?
Evet, evet,
Yine kendileri gösteriyorlar. Dediğiniz gibi toplumlar nasıl kendi dillerini yarattılarsa şu anda onlar da bunu yaratıyor.
evet.
Öbür taraftan şimdi tekrar konumuza dönersek pek çok alanda önemli olduğunu düşünüyoruz. Hayatımızdan yavaş yavaş pek çok şey çıkıp gitti. Belki fark etmedik bile. Dün öğleden sonra yaşadığım bir şeyi paylaşmıştım size programa başlamadan evvel.
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Evet.
Teşekkür ederim. Masadaki yetişkinlerden birisi döndü. İşte 11 yaşındaki çocuklardan bir tanesiyle annesi arasında bir konuşma gelişiyordu.
Hı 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 hı.
İşte teşekkür ederim, teşekkür ederim. Yetişkinlerden biri döndü, bu çocuk sürekli teşekkür mü ediyor böyle dedi anneye. Şimdi o kadar şaşırdım ki ben. Bir yetişkini bile hayrete düşüren bir nezaket fazla geliyor. Yani bu hoyratlığa bu kadar alıştıysak eğer, bu sıradanlığa, yani verirsin alırsın tamam, herkes devam eder.
Evet. Hı hı.
Teşekkür etmeyi bile mi unutuyoruz biz artık?
Evet, teşekkür etmeyi unuttuk. Yani benzer bir örneği şöyle söyleyelim. Aslında siz de yaşıyorsunuzdur mutlaka. Hani trafikte olma adabı diye bir konumuz da var bizim.
Evet.
Şimdi mesela insanlara yol veriyorsunuz. Aslında yol hakkı sizin olmasına rağmen o sanki siz mecburmuşsunuz gibi teşekkür etmeden, bir baş eğmeden, bir el sallamadan geçiveriyor. İnsanlar teşekkür etmeyi unuttular. Ama şöyle bir şey var. İnsanlar insana teşekkür etmeyi bilmeyen Allah'a da şükredemez. Allah'a şükretmeyi bilmeyen insana da teşekkür edemez. Yani bir vefadır aslında bu. Ve kesinlikle bu anlattığınız örnekteki fazla değildir.
Ama üzücü olan fazla gelmesidir.
Fazla gelmez.
Yani nezaketten ne kadar uzaklaşmış olduğumuzu gösteriyor. Bu noktada yine biz eğitimcilere çok iş düşüyor. İşte bütün o ilişkilerde, okul süreçlerinde ve okul süreçlerinin dışında. Yani mesela bazı önemli günlerde biz çocuklarımıza şunu yapıyoruz. Diyoruz ki mesela anneler günü veya diyelim ki bir kandil gecesi. Bu akşam gidiyorsunuz annenize, diyorsunuz ki anneciğim, işte sen beni doğurdun, büyüttün, efendim bana bir sürü emek ver, bir sürü zorluğa katlandın benim için. Seni çok seviyorum ve sana sonsuz teşekkür ediyorum. Şimdi çocuklarımız öncelikle bunu taklit ederler. Yani belki ne olduğunu anlamazlar ama daha sonra içselleştirirler diye düşünüyoruz. Ancak bunun en güzel yolu da bunu büyüklerden görüyorlar. Öyle bir çaresizliğimiz var. İşte okul ortamında herkes birbirine, öğretmenler birbirine teşekkür ederse, çocuklar da bunu görürse ki bunu istiyoruz biz.
Tekrar edecekler.
Ama sokakta da olması lazım bunun. İşte o sizin yemek yediğiniz masada da olması bunun. Gerekir bunun. İşte aile ortamlarında, çeşitli akrabalık ilişkilerinde de olması lazım bunun. Bunu nasıl kaybettik? İşte hani geçen programdaki tespitimiz var ya, o nesilden nesile aktarma işi kesintiye uğradığı için işte bunlarda biz zorlanıyoruz.
Hı hı.
Onun için bizim çok çaba sarf etmemiz gerekiyor. Diyoruz ki mutlaka Milli Eğitim Bakanlığı bunu gündeme alması gerekir. Adab-ı muaşeret eğitimini müfredatına alması gerekir. Başka sivil toplum kuruluşları alması gerekir. Bu tek başına eğitimcilerin yapacağı bir şey de değil. Başka çok önemli medya alması gerekir. Şimdi dizilere bakıyoruz İclal Hanım.
Kesinlikle.
Dizilerde her şey bir anda olup bitiyor. Ve o kadar ilginç ki dizilerde genelde dünyada, çünkü küreselleştik biz de çok şükür. Dünyada böyle çok popüler olan şeyler. İşte süper süper hiper hiper alışveriş merkezlerine gidişi görüyorsunuz bir dizide. Orada buluşmayı görüyorsunuz ama değerlerimizi göremiyorsunuz. Ben çok küçük bir örnek olması ama inşallah çığır açar bir Karadayı filminde böyle bir enstantane vardı. Benim çok hoşuma gitti. İşte çay ve bisküvi ikramı var. İşte başrol oyuncusu erkek bunu ikram ediyor. Bayan da başrol oyuncusu kadın da bunu kızgın olduğu için geri çeviriyor. Diyor ki erkeğimiz, aktörümüz Bana kızgın olabilirsin ama diyor, bunu yaratana ve verene saygısızlık bu. Beni bir tarafa bırak. Yani şimdi bunu izleyen çocuk, medyanın gücü.
Hı.
Bunu izleyen çocuk çok fazla etkilenecektir bundan. Bunların sayısının dizilerde artması gerekiyor. Bu sahnelerin sayısının artması gerekiyor. İnsanlar gündemine alıyor bunu. İşte kitap, mesela ben bununla ilgili güncel birkaç kitap var. İşte Yasemin Tecimer'in yazdığı bir kitap var Adab-ı Muaşeret'le ilgili. Bütün bunların sayısının artması gerekiyor. Çok hızlı bir şekilde.
Kesinlikle öyle. Bizim de daha çok sohbet etmemiz gerekiyor demek ki diye düşünüyorum.
<laughs> Evet, evet, evet.
Çok teşekkür ediyorum size. Yine bir pazarınızdan vakit ayırıp geldiniz ama bu şahane dertleşme pek çok evde karşılık bulmuştur diye düşünüyorum bu sohbet. Çünkü çok çok önemli bir şeyden bahsettik. Samimiyet ve içtenlikle kabalık arasında incecik bir çizgi var. Bu çizgiyi gerçekten çocuklarla paylaşmak ve öğretmek gerekiyor. Şimdi haber merkezine bağlanıyoruz. Haberlerin ardından programımız devam edecek.